Yargıda heyecan devam ederken büyük gizem çözüldü ve hayatını kaybeden isim belli oldu. Eren'in altı ay sonrası meselesinden kaynaklı ölmediğini biliyorduk ve Burak'ın ölmesi de biraz sürpriz oldu. Buraya kadar her şey normal gibi görünüyor ama arkadaşlar Burak bizlere kalırsa ölmedi. Lakin bu denli güçlü bir karakterin ölüm süsü verilip bir plan neticesinde yeniden ortaya çıkacağını düşünmekteyiz. Burak yeni ölümlere sebep olarak emniyet ekibini yani Pars, Ilgaz ve Eren'i zor duruma düşürecek. Yani Yekta yine oyun kuruyor. Bu ölümler müfettişin de kafasını karıştıracak. Haluk da kartlarını dağıtmaya başlıyor. Ortalık birkaç bölüm daha yangın yerine dönecek ve bu altı ay sonrası meselesine geçilecek gibi duruyor. Diğer taraftan Yurdaer Okur'un baş müfettiş karakteriyle diziye katılması güzel bir hamle oldu. Fakat Okur'un dizideki rolü birkaç bölümlük ve uzun süreli olmayacak.